Merhaba değerli dostlar, ben Demir. Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere, yani max win ya da ona yakın kazançlara göz atacağız. Bakalım kimler nasıl bir kazançla karşı karşıya kalmış. Onu görmüş olacağız birlikte. İlk replayimiz Rabbit Garden. Mavi tavşan. Arkadaşımızın beti sekiz lira. Bakalım bu sekiz lira bete bu arkadaşa bu oyun nasıl bir ödeme yapmış, yapmış onu göreceğiz. Max win vermiş ol. Bu oyunun max win'i kaçtır bilmiyorum ama her oyunun max win'i iyi para verir. Ne verdin abi? yüz yetmiş bir lira. Her oyunun max win'i iyi para verir. Koy sepete gönder memlekete baba sultan. İkinci turda ikinci tura geçmiş. Zor, zor da olsa geçmiş. Şimdi ikinci tur. Şimdi ikinci tur. Bacakları bağlar. Başka ne bağlar? Kızlar papazlar. Güzel. Patlamalar çok iyi abi. Üst tura çıkmak için. Üst tura çıkabilmek için patlamalar on numara beş yıldız. Lan nazar değdirdik galiba. Boş geçiyor. Boş geçiyor. Geçmeye devam ediyor. kırk dört. Bir patlama lazım. Reis. Tavşan reis. iki yüz elli x. iki yüz elli x gelmedi abi. Köşeye saklandı bak. Orada asın yerine bir tane el arabası olsaydı para vardı orada. Para vardı. Üçüncü tur. Üçüncü tur. İlk spin. Tamam. Bol bol patlama lazım. Bol bol patlamaya ihtiyaç var. Aynen böyle. Devamı geldi mi? Gelsin abi. Bacakları da bağlar mıyız? Bağlamayız. Açısal momentum oldu orada. Olmadı, bağlamadı. Fox'ları bağla. Yani tilkileri. Lan iki spin kaldı oğlum. Para nerede? Oğlum para nerede? kırk beş. Üst tura çıkacak mı? Çıktı bile. Evet güzel. Şimdi sarı, sarı bir tane çarpan lazım. Oğlum bir sarı çarpan lazım be. Burada yok. Dördüncü seviyeye geçti arkadaş. Bakalım ne olacak. Şu ana kadar bin lira bile vermedi. İlk spin boş. İkinci spin. O da boş. Reis nerede para? Hani para? Nerede kablo? Oğlum iki spin kaldı lan. İki spin kaldı. Arkadaş. Hatta bundan sonra bir spin kaldı. Verdiğim paralar cılız. Olmaz bu. Bunlarla olmaz. Bunlarla olmaz ha. Bunlarla bir şeyler başaramayız. Kızlar gelir mi? Geldi. Bacakları da bağlar mıyız? Kızlar, tavşanlar. Şu bacakları bağlasana. Her yer bacak olsun be. Hu. Son spindeyiz.
Üst tura çıkar mı? La üst tura çıkar mı bu? Çıkmış bile. beşinci seviye yani max seviye mi oluyor? Öyle bir şey olsa gerek. O zaman para ver kardeşim. Bu ana kadar para vermedin ya. Bu ana kadar para verdiğini görmedik. yüz seksen yeterli değil. yüz seksen yeterli değil dostum. Tavşanlar. Bacaklar. Şimdi tavşanları bağlarım. Bağla lan. Bağladı. Ne verdi? yüz altmış lira. Çok cılız abi. Burası on x. Burası on x. İkinci tipine geçelim. Oğlum bu sarı çarpanlar nerede? Reis sarı çarpanlar yok. Sarı çarpan lazım bir tane. Lan bir tane sarı çarpan lazım. İki spin kaldı. Oğlum sarı çarpan lazım bize. Bir spin var. Bir adet spin kaldı. Bir adet. O da bu. Sarı çarpan bin x. Abi bin x. Oğlum bunu mu bekliyordum be? Abi şuraya bak ya. beş tane bacakla max win verdi oyun. <laughs> bin x'e. Tebrikler dostum. Allah Allah. Geçelim bir sonrakine. on iki buçuk. Hani enayi butonlu bir film çevirmiş arkadaş. Gates of Olympus bin x'te. Tavşanı gördünüz mü ya? Son spinde beş tane bacakla max win verdi. Güzel güzel. Neyse son spinde versin de siktir et. Nerede verirse versin. Önemli olan vermiş olması abi. Nasıl vermiş olması değil. Gayet güzel oldu. Demek ki sekiz, seksen bin, on bin x'miş tavşanın max win'i. Devam edelim abi. Bu dedenin max win'i kaç? on beş bin. Ne yapar abi? yüz elli bin lira. Enayi butonunu aç. Yakalanmış ya bu. on iki buçuk yani on demek. on lira normalde şu an. Normalde on T L. Sarı lazım. Sarı. Sana geldi. Bitirdin bizi sarı. Sarı sarı. Kimin yari? En güzeli. Benim sarı. dört x yetmez abi ya. Böyle böyle ah. Böyle buradan bize ekmek çıkmaz. Daha doğrusu bu arkadaşa çıkmaz bu şekilde. Replay'in sahibi kimdir bilmiyorum ama benim replay'im değil. Sizlerden gelenler bunlar arkadaşlar. İyi kazançlar. Ne oluyor? Çarpanlar cılız ama. Çarpanlar cılız baba sultan. bin beş yüz lira para verirsin. bin altı yüz kırk iki lira elli kuruş. Son beş spinde ne yaparsın? Son beş spinde ne yaparsın?
Son üç spin. Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim? Oğlum yap şunu be. Yüzükler geliyor bak. Çarpan at bir tane. Şöyle yakışıklı bir çarpanın yok mu senin? Abi taşlar geliyor. Çarpan atman lazım reis. Tamam, on iki çarpan. Ne verdin abi? Ne verdin? sekiz bin altı yüz. on spinde ne verdin peki? Bir bok vermedin. bin x para verdik. Olur. Olur. Kabul edilebilir. Tebrikler. Geçelim bir sonraki replay'imize. üç lira yetmiş beş. Yani iki liradan. iki liradan mı üç liradan mı? Neyse. Sweet Bonanza'dayız. Sweet'in Bonanza'sındayız arkadaşlar. Sırdaşlar. Girişte bile bir sürü patlama var. Ulan girişte bile patlama var. Bu oyun, bu oyunun içinde olması lazım bu patlamaların kardeşim. Kardeşim helikopter. Başla bakalım. Başla bakalım. Başla. Uzatma var ama bize bin lazım. Buraya bin lazım. At buraya bini. Lan at buraya bini. Atmadı. Atsaydı on altı bin lira verecekmiş. on altı bin otuz üç yüz elli lira. Buraya, burada bir şey olur mu? Olmaz. on lira. on otuz beş. Çok verdin. bin x artık hak ettik ya. Buralara bin at, bin x atman lazım. Buralara bin x gelmesi lazım. Reis. bin x gelmesi lazım. Kalpler geliyor. At bin x'i film bitsin. Attı bile. <laughs> Attı harbiden. Ulan attı lan. Lan attı lan. Max filmi. Yok. üç liranın max, max win'i hmm, yetmiş beş bin lira. yirmi beş bin çünkü burası. Verir. sekiz bin lira daha verir abi. İçinde var. İçinde var lan. yedi spin var daha. Bir bin x daha lazım. Bir bin x daha lazım. Bir ihtimal daha vardı. O da ölmek mi dersin? Evet devam. Devam et. Devam et. Devam et. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. üç spin kaldı. Lan son spin lan. Sağ yap. Top. <laughs> Dur. altmış yedi bin çok güzel para. Tebrikler kardeşim benim. Geçelim bir sonrakine. Bir sonraki replay'imiz Sugar Rush bin. Bakalım Sugar Rush bin ne verecek? Ne vermeye devam edecek? Kaç liradan? iki liradan.
iki lira olsun bu arkadaşımızın olsun. Bet. Hadi bakalım Sugar Rush bin. Ver kardeşim elli bin lira versene. Bir göster kendini bize be. Nasıl bir max win veriyorsun bir göster babacığım. Hadi. Hadi kırmızı at oraya. Atmadı. Mor at. Moru sonra atacaktın. Önce kırmızı, kırmızı lazımdı oraya. Koçum. Önce kırmızı lazımdı. Sonra mor lazım. Önce kırmızı lazım idi. Burada ne var? Şu anda bir şey yok ama spin de bitiyor. Ama spin bitiyor dostum ya. Uzatma vermen lazım. Uzatma göndermen lazım acilinden. Acilinden uzatmaya ihtiyaç var. Oğlum uzatma lazım lan. At şunu artık. Aferin. Zorla attı. Attı ama sonuçta. Önemli olan zorla morla. Önemli olan atmış olması. Önemli olan atmış olması. Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim? on bir spin var daha bundan sonra. Bence bir şeyler yapmalısın be. Bence B M C. Bence bir şeyler yapman gerekiyor. İki scatter'la olmaz. Üç tane atman lazım. Deminkinin yanına iki, iki tane scatter'ın yanına bunu atsaydın ya. Üç tane olsalardı bunlar. Bir on daha verseydin uzatma. Ne olurdu sanki? İncilerin mi dökülürdü? Şimdi at uzatmayı. Attı harbiden. <laughs> Attı attı. Oyun para verecek. Oyun para vermeye karar vermiş abi. Bir anda kararını değiştirdi. Dedi ki para vereyim demek. Bu arkadaşa biraz para vereyim demek istedi ve şu anda veriyor. Ne verdi? bin lira. Daha on yedi spin var. Bir film olacaktır. Olması da lazım zaten. beş yüz on ikileri gördüm orada. Birazdan onlar bin yirmi dört olur. Mu acaba? Bu el olmadı. Bu el olsun. Gene olmadı. Scatter'lar iki tane gene. Geri zekalılar. on üç spin. Allah Allah, boş geçiyorsun. La kardeş boş geçiyorsun. Reis boş geçiyorsun. Hey. Kendine gel bir. Oğlum kaç spin boş geçti bu ya? bin yirmi dört gördüm orada ilk defa. beş yüz yirmi üç lira. Boş geçersen nasıl para vereceksin? E, yedi spin var.
Boş geçersen para olmaz. Lollipoplar. Tamam, iki bin beş yüz. Böyle olur. Böyle kabul edilebilir. üç bin üç yüz elli. altı spinde yap bir film daha. Birinci baba. Ne verdi? bin üç yüz, bin üç yüz kırk dört gördüm orada. bin beş yüz bir daha gördüm. Çünkü altında bin yirmi dört x'ler var. on beş spin abi. Tamam, bir bin iki yüz elli daha. Devamı gelsin abi. Devamı gelsin. Durma işte. Bak spin bitti. dört spin kaldı. Abi orası komple bin yirmi dört ya. Huu, oraya bir denk gelse. on üç spin. Şu ortaya, ortaya, ortaya. Ortaya reis. Şimdi bağlaman lazım. Yanlış yerden bağlıyorsun ya. Abi yanlış yerden bağlıyorsun ya. İki spin kaldı. Lan iki spin kaldı diyorum sana, duymuyor musun? Son spin var. Hakkı bu muydu o spin sizce? Bence değildi. Daha fazla vermesi lazım. Son replay'imizde sevgili dostlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Unutturmayın da. Hoşça kalın, dostça kalın ve benli kalın. Eyvallah.